İşte beklenen an. Hadi bakalım. Servis zamanı. Bak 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 bak. Ay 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 ay. Abi var mı böyle manzara ya? İşte, işte istediğim manzara. İşte bu. Şimdi en sevdiğim kısım tadım. Efendim selamlar, sevgiler, iyi bayramlar cümleten. Bayramın son günü elde kalan malzemelere baktık ve de geleneksel yemeğimiz İsveç köftesi yapmaya karar verdim. Hani şu Ikea'ya gittiğimizde böyle restoran kısmında karşımıza çıkanlardan. Çoktandır da yemedim orada ama geçen bir canım istedi, yaptım, hiç fena olmuyor. Ee, şu an eldeki malzemelerle en iyi o olur diye düşündüm. Ee, kö- burada köfte malzemeleri var. Şurada baharatlar var. Ee, yanına da, daha doğrusu altına da bu, bu patatesleri suda beklettim, çıkardım, kuruladım. Şimdi biraz sonra şuraya alacağım. Pişirme kağıdının üzerine e, zeytinyağıyla karıştıracağım, baharatla karıştıracağım, fırına atacağım. Yani yağda kızartmaktansa fırında pişirmeyi tercih ediyorum. Az sonra başlıyorum. Şimdi bak, te-, şimdi bak patatesleri kestik. Efendim tuzlu suda beklettik. Çıkardık, kuruladık. E, pişirme kağıdının üzerine aldık. Çok az zeytinyağı, işte tuz, karabiber, kırmızı biber. Efendim, ee, birazcık sarımsak rendeledim içine. Biraz da aa, neredeydi o? Arkadaydı. Bir saniye bulayım. Hah, şu biraz da ama bundan az ekledim. Kajun baharatı. Bunun içinde ne varmış gösterelim. Tatlı toz biber, kekik, zahter, yeni bahar, toz kişniş, efendim kimyon, karabiber. Yani benim eklediklerimden birkaç çeşit daha var. Ee, bir de şurada gördüğünüz gibi sarımsaklar var. Sarımsağı hem biraz birkaç diş rendeledim. Birkaç diş de şöyle bak ama soğanın kenarı ile bunları şöyle kırdım. Tamam mı? İyice böyle e, suyunu ve kokusunu içeri versin diye. E, sosyal mesafenin olduğu bugünlerde zaten hani bugün de tatil. Ne olacak yani, dışarıda kimseye kokma gibi bir durumumuz yok. Sonra patatesler gözüme az göründü. Patatesleri de birazcık artırdım. Şimdi bunları karıştıracağım. Ondan sonra da fırına vereceğim. Fırında yani yüz seksen dereceye ayarladım. Kontrollü gideceğim. Sanıyorum yaklaşık bir saatte falan pişer bunlar ama ara ara bir alt üst yapmak lazım. Çünkü üst taraflar pişiyor, alt taraflar pişmiyor. Hani her yerinin böyle çıtır çıtır olmasını istiyorum. O kıvama ulaşacağız az sonra.
Şimdi patatesleri fırına verdim. Bir saat zamanım var. O bir saatte de köfteyi ve sosunu yapacağım. Burada yaklaşık iki yüz elli gram kıymam var. Galeta unum var. Yarım kuru soğan, birazcık maydanoz, efendim, bir yumurta, sarımsak. Sarımsağın da yarısını kullanırım. Çok sarımsaklı olmasın. Ve de e, baharatlar var. Şimdi bunların hepsini beraber burada kap içinde yoğuracağım. Ondan sonra köfteleri pişireceğim. Pişirdiğim kapta da köftenin yağını kullanarak e, sosunu yapacağım. Şimdi internette tariflere baktığınızda aslında sıralama İsveç köftesi için şöyle. E, önce soğanı kavuruyorlar. Yarı kavrulmuş soğanı ete koyuyorlar. Ondan sonra da köfteyi fırında pişirip yapıyorlar. Ama burada benim bir amacım var. Amacım da şu: sosun içinde bu köftenin kendi yağının olmasını istiyorum. Dolayısıyla önce köfteleri pişireceğim. Ondan sonracığıma, e, ondan sonra o köftenin kalan yağıyla ondan sos yapacağım. Bence böyle daha lezzetli olacak. Göreceksiniz. Şimdi başlıyoruz yoğurmaya. Şimdi bak, köfteyi yoğurdum. Bunu streçleyeceğim. Bir saat dolapta bekleteceğim. Buzdolabında bir saat dinlensin. Ondan sonra böyle küçük küçük misket köfteler yapıp önce köfteleri kızartacağım. Ondan sonra sos. Hadi bakalım. Şimdi köfteler hazır. Az sonra bunları pişirmeye başlayacağız. Fırından müthiş kokular geliyor. Yavaş yavaş patatesler sarımsakla beraber ve baharatlarla beraber pişmeye başladı. O yolunda. Şimdi köfteleri tavaya alacağım. Zeytinyağı, tereyağı karışımında yarı pişireceğim. Çünkü sosla beraber pişirmeye devam edeceğim ve tam olarak pişmiş olacak az sonra. Efendim, zeytinyağı tereyağı karışımında köfteler pişmeye başladı. Az sonra yavaş yavaş böyle altının üstüne getireceğim. Ama öncelikle alt tarafın birazcık pişmesini ve yüzeyin böyle kıtırdamasını istiyorum. Sonra köfteleri alacağım ve burada sos yapmaya devam edeceğim. Bu yağla. Dibinde görmüş olduğunuz nefis yağla. Bak şimdi şöyle bir tane bakalım mı? Bak. Gördün mü? Ha? Bir odaklayalım. Bir odakla. Öf. Az daha. Az daha kahverengileşsin. Sonra çevirelim arkadaşlar. İşte arkadaşlar, bütün köfteleri çevirdik. Pişirmeye devam ediyoruz. Görüntü şahane. Koku daha da şahane. Hani ala derler, bir de aliyulala. Bu da aliyulala. Arkada patatese bakıyorum. Dur ona da bakalım. Bak bak bak. Bunda yavaş yavaş oluyor arkadaşlar. Yavaş yavaş kızarmaya başladı.
Bakınız köfteler pişiyor. Bir de tavanın dibinde kalan, dur bir saniye göstereyim. Bak. Bak şu yağa baksana. Bak. Şimdi az sonra az sonra sos yaparken bu yağı kazıyacağız böyle. Deglaze edeceğiz. Daha da güzel olacak. Üf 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 üf. Şimdi sosa başlıyoruz. Bak. Az önce dediğim olay işte. Yapmak istediğim şey bu. Tamam mı? Tereyağı ekledim. Tereyağıyla beraber köfteden kalan sosun dibini kazıyorum arkadaşlar. Bu sos ne olacak biliyor musun? Üf üf üf. Düşün artık yani. Nasıl olacağını siz düşünün. Bak. Bak. Şöyle kazıyorum. Vay anam vay. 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 Şimdi bunun içine göz kararı bu tabii ama hani prensip olarak tereyağı miktarı kadar un. Şimdi bu, burada unu kavuracağım. Evet. Unu kavuracağım. Bak. Gördünüz mü? Dibini iyice kazıdım. Şimdi o köftenin, yağın bütün lezzeti bu sosun içine geçiyor arkadaşlar. İşte bu. Şimdi un, unu kavuruyorum yağla beraber. Az sonra ne yapacağım? Onu da yavaştan şöyle bir kepçeye ihtiyacım var. Ne e, neyle devam ediyoruz? Bakınız. Tamam. Un kavruldu. Tavuk suyuyla. Evet. Bak şimdi bak. Olaya bak. Bak. Şimdi tavuk suyuyla yavaş yavaş sosu oluşturmaya başlayacağız. Un da bağlayacak tabi. Ama daha bu kadar değil tabi. Az daha var. Ay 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 ay. Evet. Bakınız. Bu sos daha bitmedi. Daha bu sosa iki dokunuşumuz daha olacak. Onu söyleyeyim. Baharatlar haricinde.
Bu arada şahane kokuyor ya. Çok iyi kokuyor, bak onu söyleyeyim. Oh. Çok güzel. Şimdi az daha az daha bir şey yapalım. Tavuk suyu koyalım. Tamam mı? Tavuk suyuyla işimiz bitti. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz sosa. Şimdi sosa yapacağımız birinci dokunuş şöyle bir çay kaşığı kadar, ya da az daha atalım. Evet. Hardal. Hardalı düşünün bak ne biçim bir lezzet verecek. Bu arada sos yavaş yavaş kalınlaşmaya başladı tabii. Ve de ikinci dokunuş birazcık krema. Evet, bir kremanın yarısını kullandım, tamam. Şimdi karıştırmaya devam. Artık yavaş yavaş sos oluşmaya başladı. Birazcık çektireceğim. Kıvamımı, kıvamını biraz daha arttırdıktan sonra o yarı pişirdiğim köfteleri bu sosun içine alacağım. Hep beraber biraz daha kaynatacağım. Tıkırdatacağım. Köfteler pişecek. Sos oturacak. Ve de iş bitecek. Şimdi bir tadına bakalım bunun. Çünkü tuz karabiber eklemedik. Evet. Tuza ihtiyacı var kesinlikle. Tuz ee, ve de karabiber. Budur. Şimdi devam. Ufak ufak karıştıracağız böyle. Sos yavaş yavaş kaynamaya başlayacak ve de kıvamı artacak. Nefis oldu ya. Evet, sos kaynıyor, kıvamlanıyor. Bu arada baktım hala tuz eksiği var. Biraz daha tuz attım. Burada sürekli kontrol ediyorum kıvamını. Tabii tam muhallebi gibi olmayacak ama birazcık kıvamlanacak. Bir yandan da gözüm patateslerde. Çünkü patatesleri de bir alt üst etmem lazım. O da yaklaşık yarım saat oldu. Hatta geçti. Bak. Şu anda kıvamı görüyorsunuz. Az daha. Az daha zamanı var bunun. Şimdi sos artık kıvamlanmaya başladı arkadaşlar. Çok da beklemiyoruz oturmasını. Yavaştan köfteleri sosla birleştiriyoruz. Şimdi bunlar sosun içinde birazcık sosla beraber pişecekler. Hani halvet olacaklar denir ya. Halvet olacaklar. Ah, işte bu. Bakalım nasıl olacak.
Öf. Evet. Budur. Bu yemek büyük oranda hazır. Ee, patatesleri alt patatesleri ters yüz ettim. Onların da iki tarafını pişirdikten sonra alt tarafa patatesi döşeyeceğim. Üstte de sosla beraber e, köfteleri koyacağım. Ben patatesin soslarla beraber o kıtırlığını birazcık kaybedebilir tabii ama onu seviyorum açıkçası. Ama istemeyen yan yana da koyabilir. Böyle benim yemeğim üç katlı bir yemek olacak. Öf ya, bu arada bu çok güzel oldu. Çok güzel kokuyor ya. Şuna bak. Ah, bu İsveçliler işi biliyor galiba. Ama geçenki dalgona faciasından sonra böyle bir şey lazımdı. Erken konuşmayalım ama bu güzel oldu ya. Dalgona da çok kötüydü ama ya. Hakikaten kötüydü ha. Bak. Artık bu oldu arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bak. Sos da kıvamını buldu. Köfteyle sos da iyice halvet oldu. Of. Artık bunun altını kapatıyorum ve de patatesleri bekliyorum. Patateslerin de bir on on beş dakikası kaldı. Haydi bakalım. Efendim yaklaşık evet bir saatten fazla, bir buçuk saat sonra manzaramız budur. Şimdi bu görüntüler, tekrar söyleyeyim, filtresiz arkadaşlar. Bak. Görüyorsunuz değil mi? Bunların dışı çıtır çıtır oldu. Fırında yüz seksen dakika. Ondan sonra son on beş yirmi dakikasında ızgaraya aldım. Yukarıdan böyle yüksek ısıyla patatesleri birazcık daha böyle çıtırdattım. Şimdi artık yavaştan servisi yapabiliriz. Alt tarafa patatesler, üstüne de İsveç köfteleri geliyor. İşte beklenen an. Hadi bakalım. Servis zamanı. Bak, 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 bak. Ay, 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 ay. Abi var mı böyle manzara ya? İşte, işte istediğim manzara. İşte bu. Şimdi en sevdiğim kısım tadım. Evet, şöyle bir soslu köfteden alalım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Dumanı üstünde. Üf. Şimdi burada pek çok lezzet bir arada. Tavuk suyu geliyor. Tabii krema geliyor. Et tadı geliyor. Efendim hardal var. Hardal geliyor. Hafiften böyle karabiber filan. Müthiş. Bak istediğim şey şuydu tam olarak. Çıtır çıtır bir patates. Çıtır çıtır bir patates ve üzeri soslu bak. Sosu da nasıl güzel tutmuş üzerinde.
Hmm. Nefis. Efendim, İsveç köfte yaptık bugün. Buraya kadar sabır gösterip izleyen herkese teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Eğer yemek önerileriniz varsa lütfen bana mesaj atın. Memnuniyetle yaparım. Hoşça kalın, lezzetle kalın, sevgiyle kalın.